Google'ın kapalı kutusu PMax'i açmanın vakti geldi. Kuracağınız scriptler yardımıyla PMax metriklerine erişim sağlayabiliyorsunuz. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir konu var. Scriptleri kim kuracak? Kurduktan sonra güncellenen scriptleri kim takip edecek? Scriptlerle birlikte gelen metrikleri kim rapor formatına dönüştürecek? Raporlardan kim proje oluşturacak? Neyse ki kolay bir yol var. Heybooster içerisinde PMax scriptlerin tamamına erişebileceğiniz bir alan ekledik. Örneğin PMax reklam bütçesinin hangi kanallarda harcandığını görmek istiyorsunuz. Heybooster PMax Insight'ları içerisinde hızlıca erişebilirsiniz. Mesela bakın, burada Shopping Feed'i bozuk olduğu için YouTube'a harcama yapan bir kampanya olduğunu görüyoruz. Ya da reklamlarımızın gösterim aldığı yerleşimlere göz atalım. İçerisinde ne olduğunu bile anlamadığımız Arapça videolar içerisinde Türkçe reklamlarımız yayınlanmış. Gelin son olarak bir de reklamların tetiklendiği kelimelere bakalım. Bu kelimeler içerisinde çok genel olduğu için geri dönüşüm almayan kelimeleri keşfediyor olacaksınız. Assetler, asset gruplar, tetiklenen ürünler, PMax'in içerisinde büyük bir dünya var. Ve heybooster ile birlikte tüm insight'lara tek bir yerden ulaşarak bu dünyaya erişim sağlayabilirsiniz. Açıklama kısmına doğrudan hesabınızı oluşturabileceğiniz bir link bırakıyorum. Daha fazla incelemek isterseniz diğer videolarımıza göz atabilir ya da heybooster Masterclass'a hemen üye olabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.